Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün kafayı mı sıyırdım bunu soruyorsun. Çünkü önümde bir sürü toybox var. Harbiden yüz yirmi tane toybox var. Ya hesap makinesi ya ses cihazı. Bakalım içinden çıkacak mı? Ya bize öyle dendi yani. İçinde var dendi ama bakacağız. Yani niye ben böyle video çekiyorum ben de bilmiyorum. Yani kafayı sıyırdım herhalde. Bu kadar toybox'u ne yapacağım? <laughs> Şuna baksa kule oluştu birader. Burada kule yaptım ya. Bu kadar toybox'ta ne yapılır ben de bilmiyorum. Siz çok istediniz benden. Bu videoyu çek, bu videoyu çek, illa çek bu videoyu. E ben de sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. Şimdi gençler en çok hangilerinde güzel oyuncak var bunu da görmüş olacağız. Ben niye ayaktayım birader? Bak ayaktayız. Böyle duruyoruz. Kaleci gibi şöyle duracağım birader. Birazdan top geldi mi birazdan atlayacağız oraya. Bir tane oturak getireyim de. Oturak ne lan? Sandalye getireyim de oturayım birader, değil mi? Biz de insanız ya. Evet şu an oturduk. Böyle oturduğumuz gibi bunlar bir düştü birader. Yani artık kafayı sıyırdık herhalde birader. Şuradan sakızı çıktı. Herhalde paso sakız olacak evde. Şöyle turuncu bir kutu. Kutuyu açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Bu ne oğlum? Evet, hesap makinesi beklerken evlenme yüzüğü çıktı. Böyle de bir şey var. Sok çıkart ya biçim oyuncak birader, at bunu ya. Tövbeler olsun ya. Ulan hesap makinesi bekliyoruz çıktı. Evet. Sarıyı açıyoruz. Oğlum yüz yirmi tane ben böyle aç aç aç. Nereye kadar açacağım ya? Oo bak şöyle bir şey. Görüyor musun? İki tane kamera var ya, kafayı gidiyor. Şöyle bir açalım. Bakalım ne olacak. Bu açılmıyor mu? Bunun özelliği açılmaması mı? Aa hesap makinesi mi lan? Yok ses cihazı mı? Ne bu? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Zar atma aleti çıktı lan. Oğlum kumara mı teşvik ediyorsunuz? Bu ne lan? Al. Bak zar atılıyor birader. Zar alıyorsun. Zar atıyorsun bak. Hop hop. Bu ne lan? Kumara teşvik ediyoruz. Zar mar. Bize zar mı atıyorlar? Ne yapıyorlar birader? Bu ne? Sonra ikinci. Pembe. Mor mu pembe mi lan? Bu renk körüyüm herhalde. Tam anlayamadım. Ya mor ya pembe. Evet. Aa pembeden pembe çıktı. Ben şok. Şuraya atalım. Ben şoktayım birader. Birazdan BİM'e uğrayacağım. Bakın. Şöyle açtık. Bu ne oğlum? Böyle bir şey çıktı bak. Herhalde. Ya nasılsın kanka, iyi misin? Hoppa. Na. İşte bak böyle. Ya da şu. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Süpermen namı bu ne? Süpermen böyle mi nah çek? Hani parmağı kırmızı mı yanıyor? Ne bu? Süper kahraman nah çekme aleti mi ya? At bunu birader. Bakalım bundan geliyor sanki bak. Maviden açıyoruz. Gençler sizce size hesap makinesi çıktı mı? Yorumlara yazın. Bakacağım. Şu an var mı aramızda ya? Bu şanslı kişi kim arkadaşlar? Kardeşlerimize çıkmış mı merak ettim. Bak böyle bir şey çıktı. Dans eden bir tane eleman var. Bakalım biz de hesap makinesi çıkınca dans edecek miyiz? Niye ben böyle video çekiyorum? Sorma birader. Bu mızıka çıktı. Ben bu mızıkayı çok iyi çalarım bu arada. Son mızıka çalan ben. Şöyle bir alalım. Evet size ne çalayım? Akdeniz'in akşamlarını çalıyorum.
Evet açıyoruz. Oğlum ben böyle aç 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 aç. Nereye kadar? Var mısın yok musun da bu kadar kutu açılmadı ya. Var mısın yok musun da bu kadar kutu açılmadı. Evet açıyoruz. Biraz seri açıyorum. Mavi. Bak görüyor musun? Bir tane abla var üstünde. Açtık. Aa, bu ne lan? Bak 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 bak. Yok lan bu şey değil. Bu ne yapıyor? Birader bu ne? Bu ne? Doktor bu ne? Mavi açıyorum. Mavi. Hani oğlum içinden hesap makinesi çıkıyordu. yüz yirmi tanenin içinden bir tane de çıkmazsa çıldırırım. Şu abiden çıktı. Kırmızı. Bu ne lan? Aa, spora gidiyorum ya ben, dolabı kilitlemek için kilit arıyordum. Mesela bir şey kilitleyeceksin ya bak. Bak güvenlik arkadaşlar. Güvenlik önemli. Ben nereye bakıyorum? Buraya bakıyorum. Kamera burada. Güvenlik için bak kilitledim. Kilidi açmak için bak kilit. Bak kilidi taktık. Kilidi açmak için kilit. Anasını satayım böyle kilidin. Evet. Pembeden. Pembeden devam. Cennet Mahallesi pembe geldi aklıma. Neden? Nereden geldiyse. Ya benim böyle esprilerim yok mu ya? Oğlum şu perdenin arkasından bir şey çıksa var ya ben şok. Evet. Yine zort. Yine zort. Yine zortladık gidiyoruz. Pembeden şu abi çıktı. Tavşana benziyor yani. Evet. Oh. Farklı bir şeye benziyor. Ya. Ya bu, bu ne bu? Benim kaderim bu kilitle bu anahtar mı ya? Bu kilitle bu anahtar benim kaderim birader. Ya olmuyor da açmıyor da bir şey de yapmıyor. Bu dönüyor. Bu dönüyor. Yeşilden devam ediyoruz. Yeşil. Yeşilden bir şey çıkar mı bakalım ya. Sanki bir ağır gibi bak. Yeşil bir tık ağır gibi. Çok hızlı açıyorum he. Harbiden rapçi gibi açıyoruz birader. Rapçi sanki toybox açıyor. Yani hızlı şarkı söylüyorlar ya. Ben de aynı o şekilde. Seriye bağladım. Fabrika üretim. Evet. Hadi. Ama yapma bunu birader. Bunu yaparsan ben üzülürüm. Tükenmez kalem. Bu harbiden nedir? Bu bizim kaderimiz bu mu ya? Benim kaderim bu ya. Benim kaderim bu ya. Tekrardan açıyorum. Şöyle bir şey çıktı. Kırmızıda. Kırmızı mıydı lan? Oğlum renk şeyini unuttum. Hadi bakalım. Oh. Değişik bir şey. Kürdan çıktı. Bu. Ha, sihirbazlık oyuncağı bak. Bak camı. Bak camı. Bak şimdi hokus pokus abra kadabra. Abra kadabra. Yani bu ne bu? Bunu kime yapsan kim yer lan bunu? Pembeyi pembe açıyoruz. Ya bu ne bu? Ne bu birader? Bu ne? Kalp malp. Ma sevgilimiz yok ki. Kalbi ne yapacağız ya? Kalbi ne yapalım? Ben sizin yorumlarınıza kalp atıyorum. O yetmez mi kardeşim? Atın yorum, kalp atacağım. Böyle oyuncaktan kalp yerine bizim kalbimiz, yüreğimiz var be. Ne alakaysa birader. Kafayı sıyırdım. Finalde kafayı sıyıracaktık. Finalde kafayı sıyırdık. Bir dakika kalmış. Evet mavi açıyoruz. Ne ben bu beş saat boyunca bunu mu açacağım ya?
Ya bir daha böyle videolar istemeyin gençler. Bana bunu kim dedi ya? Yes! Yes çıktı. Kırmızıdan çıktı. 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 Ses cihazı çıktı. Çıktı da çıktı. Çıktı. Ses cihazı çıktı. Çıktı da çıktı. Çıktı. Çıktı da çıktı. Gören de milli piyango çıktı sanacak ya. Alt komşu diyor milli piyango mu çıktı acaba? Komşu gecenin köründe seviniyor. Ses cihazımızı çalıştırıyoruz. Evet. Sesimizi kaydedelim. Selam canım, ben amcanım. Bunun için yüz yirmi tane toybox aldım birader. Bu bir. yüz yirmide bir. Bir tane çıkarttık. Şimdi hesap makinesi dur. Sırayla. Bir tane düştü. Aa bu dur. Kırmızılara da devam edelim ya. Kırmızıdan devam ediyoruz. Harbiden kafayı sıyırdı. Doktor kafayı sıyırdı birader. Yine şu sokup çıkartmalı resimli oyuncak. Geç bunu birader. Bundan ciğerim soldu. Maviden devam ediyoruz. Mavi. Mavi mavi masmavi. Şimdi devamını söyleriz, telif yeriz. Bizde şans yok. Çünkü bende şans olmadı birader. Ama bir tane ses cihazı çıkarttım. Yine aynı oyuncak. Bu oyuncak severek oynayan var mı? Bunu severek oynayan var mı? Yorumlara yazsın ya. Kırmızıda bakalım ne çıkacak. Ha, ışıklı nah oyuncağı çıktı. Işıklı nah oyuncağını ben oynamazsam günümü gün edemiyorum. Işıklı nah oyuncağı benim en favori oyuncağım bu arkadaşlar. Bu ses cihazından da iyi baba bu. Hesap makinesinden daha iyi bak. Nah çekiyorsun ışıklı bir şekilde. L E D ışıklı nah. Ya başka ne var? Pembe. Devam ki. Ne çıkıyor? Hesap makinesi mi? Millet mıknatıs falan diyor da bana. Ben dedim he, işin heyecanı kaldı. Şu zımbırtı çıktı bu. Anahtar zımbırtısı. Heyecanı yaşayalım. Bak şu beni heyecanlandırdı mesela. Şu beni şu an çok heyecanlandırdı. Zıplayacağım birazdan. Hatta öyle bir dans ettim ki alt komşu birazdan eve gelip iki tokat atıp çıkacak. Diyecek ki bunun için mi sevin? Lan telefonunda zaten ses cihazı yok mu diyecek ya. Bunun için mi sevin? Sihirbazlık ne yapacağım? Bak şimdi bak görüyor musun? Bak yamuk yumuk şey zaten. Gördün mü? Bak bunu buraya soktum. Çıkmıyor da ya. Lanet olsun. Devam. Kırmızı. Harbi ağır hesap makinesi. Harbiden hesap makinesi geliyor. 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 Ne geldi lan? Müzik kitabı geldi lan. Tamam lan kapan. Heh. Evet bir tane de müzik. Evet kafayı sıyırdık mı? Kafayı sıyırdık. En iyisi gece üç sipariş birader. Bizim uğraştığımız şeye bak. Toybox'la uğraşıyoruz ya. Fitil mi lan bu? Ne bu? Ne bu? Fitil mi? Ne bu? Ne oğlum bu ya? Bu ne bu? Ha kalem. Ya bu nasıl bir kalem ya? E düşünsene. Arkadaşın diyor ki ya kanka bana kalem verir misin bak. Ya millet yanlış anlar birader. Bu nasıl bir kalem ya? Tövbeler olsun ya. Evet. Yeşilden devam. Bir tane tutturduk ya. O bile bana yeter be. Ha var ne var diyor. Zar oyuncağı çıktı. Kırmızıdan devam. Kırmızıdan çıktı. Bu arada bunu yazın. Not al. Kırmızıdan çıkıyor. Demek ki kırmızılarda bir şey var birader. Devam ediyoruz kırmızı. Onda not alıyorum ha. Yani en fazla neyden ne çıkıyor. İçi bomboş. Resmen böyle havada uçuyor bak. Bak. Hop hop. Ya bunun içinden hiçbir şey çıkmayacak. Işıklı na oyuncağı çıktı.
At şunu da. Devam ediyoruz. Işık tırnağı oyuncağımızı da görmüş olduk. Yok artık ben kafayı sıyırdım birader. Yani bu, bunu ben sabaha kadar açacağız herhalde. Video uzun olabilir. Lütfen ilerletmeyiniz. Kurşun kalem çıktı. Çünkü burada emek var. Bu kadar açıyoruz. Hatta buraya kadar izlediyseniz helal olsun. Vallahi helal olsun. Bu ne oğlum? Mavi bir şey çıktı. Evet, maviden devam. Patron çıldırdı. Şöyle sarı bir şey çıktı. Hadi. Kalpli oyuncak çıktı yine. Devam ediyoruz açmaya. Devam ediyoruz. Ben delirdim birader artık. Ben delirdim. Ne çıkıyor? Flüt çıktı. Flüt. Atıyoruz aşağı. Evet, devam ediyoruz. Ne çıktı? Oh, bu ilk defa değişik bir şey çıktı. Dur bakalım neymiş. Değişik bir oyuncak. Bakalım ne çıkacak. Hemen şurada gösterelim. Yapıştır. Bu bir ağır. Taş yerinde ağırdır. Bakalım. Bunda bir şey olabilir. Bunda bir şey olabilir. Bunda bir şey olabilir. Geliyor. Bu ne birader? Düdük değil. Ne lan bu? Alüminyum folyo mu yollamışlar? Bu ne lan? Tövbeler olsun birader. Bu ne bu? Kamçı mı bu? Ne bu? Ha bu şey mi lan? Sihirli asa mı? Ne bu? Lan Harry Potter'ın böyle asası olsa okula almazlardı onu. Okula Dumbledore onu okula almazdı birader. Hogwarts mıydı neydi birader? O okula almazdı bunu ya. Bu ne lan bu? Böyle asa mı olur ya? Lanet olsun. Evet, devam. Kırmızıdan devam. Ne varsa bundan çıktı. Gençler ben videoyu burada bitiriyorum. Baya bir toybox var yine ama açamayacağım artık. Üşendim. Güzel video oldu. Uzun video oldu. Yeni videolar gelecek. Backroom gelecek. Backroom muydu lan? Backroom muydu? Zombili köy gelecek. Ve finalde beklediğiniz bir milyon özel videosu da gelecek. Hepsi için hazırlıklar var. Bu da e, giriş videomuz olsun. Toybox videosu. Bayağıdır herkes istiyordu. Yapmış oldum ben de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşlerim.